Codebeamer kurulumu bittikten sonra yapılması gereken ilk işlem aslında e, bir web browser açıp localhost yaptığınız port e, ve daha sonrasında slash codebeamer linkine basmaktır. Burada H T T P üzerinden çalıştırıyoruz ama eğer siz Secure Network üzerinden çalıştırıyorsanız H T T P S üzerinden de çalıştırabilirsiniz. Tabii bundan öncesinde yapılması gereken bir diğer şey ise Codebeamer ile ilgili yaratılmış olan servisin aktif ve çalışıyor olması önemlidir. Bunun haricinde zaten e, spesifik olarak bizim belirlediğimiz lokasyona gidecektir. Benim örneğimde i lokasyonunda Codebeamer e, kurulumu yapılmıştır. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi burada otuz günlük bir deneme lisansı veya tam sürüm e, opsiyonları seçilebilecektir. İlk etapta bir sonraki adıma geçiyoruz. Bir e, bizden Customer Agreement istiyor. Bunu okuyoruz ve onaylıyorsak onaylıyoruz ve bir sonraki adıma geçiyoruz. Daha sonrasında mevcut bir e, kurulumu mu yoksa yeni bir kurulum mu buna karar veriyoruz. Bizim senaryomuzda yeni bir kurulum. Dolayısıyla bir sonraki adıma geçiyoruz. Bize bir e, anahtar oluşturuyor. E, bununla ilgili detayları isterseniz wiki sayfasından okuyabilirsiniz. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Yeni bir e, lisans e, bilgisi girecek miyiz yoksa e, mevcutu mu upgrade edeceğiz? Bunu seçiyoruz. E, Codebeamer e, serverına bağlanmamızı istiyor. Yeni bir kullanıcı yaratılacaksa. Benim senaryomda benim kendi kullanıcım var. Dolayısıyla bu kullanıcıyı kullanacağım. E, kullanıcı adımı, şifremi giriyorum. Bir lisans anahtarı koymuyorum. otuz günlük deneme lisans kullanacağım. Aksi halde buraya bir lisans anahtarını da yapıştıracağız. Bunu da yaptıktan sonra bir sonraki adımda o server'a bağlanıp benim e, bir erişim olup olmadığını kontrol ediyor ve bana bir lisans anahtarı getiriyor. E, buradan sonra yapmam gereken bir sonraki adıma geçip database tarafını konfigürasyon yapmak. PostgreSQL'de kurulum yapacağım. Localhost'ta çalışıyor. elli dört otuz iki portunda çalışıyor. Dolayısıyla her şey düzgün. Ben buraya sadece Postgres'in şifresini giriyorum. E, bu normal bir şifreyi encrypted veya nasıl saklamasını istiyorsam bunu seçiyorum. E, ve sonra yapmam gereken tek şey bağlantıyı test etmek olacak. Portu elli dört otuz dört portuna düzelttikten sonra test diyorum. Bağlantımın başarılı şekilde olduğunu ve ilgili versiyonun olduğunu bana söylüyor. Buradan sonra yapmam gereken tek şey devam etmek. Eğer database'in kurulumu ile ilgili merak ettikleriniz varsa linke basıp PostgreSQL database kurulumu ile ilgili detaylara bakabilirsiniz ki sizi bu guide'a yönlendirecektir. Ee, veya driver ile ilgili MySQL kurmak istiyorsanız burada MySQL ile ilgili bir driver ki ilk kurulumda bahsetmiştik. Kurmanız gerekiyorsa onu da ayrıca yine ilgili linkten J D B C'yi kurarak ilerleyebilirsiniz. Ondan sonra devam et diyoruz. Codebeamer için bir admin account oluşturacak. Kendi adıma bir account oluşturacağım. Bir kullanıcı adı Mete ve bir şifre belirliyorum. Şifreye tekrar giriyorum ve sonraki adıma geçiyorum.
S V N sunucusuna bağlanacaksam bununla ilgili ayarları yapmam gerekiyor. Ben burada e, S V N için şu an Disable'da seçebilirim, Enable'da seçebilirim. E, öncelikle Disable seçerek ilerleyelim. Çünkü e, bir S V N sunucumuz yok bilgisayarımızda. Ama olsaydı bu ayarları da yapabilirdik. Ve tabii ki bir e-mail yollayacaksak bununla ilgili bilgileri girmemiz gerekiyor ama e, ve her şey şu an sonuçlanmış halde. Codebeamer'a bağlanacağımız tüm bilgiler hazır ve Codebeamer'a başlat diyerek Codebeamer kurulumunu tamamlayabiliyoruz.